Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta adam olma oyunu oynuyoruz.
Bu arada gerçekten.
Bakın burada şey dans var. Burada drone'umuz var bakın. Yukarı uçuyor. Ama drone'dan çıktığınız zaman böyle oluyor. Gerçek hayattaki gibi. Yanımda lahmacun otuz bir var. Robotumuz da var burada. Robot git. Git git git. Sağa dön. Uh.
Neyse ben kaplan oyunu oynayacağım biraz.
Kaplan oyunu mu? Yuhu, ben de oynayacağım. Arkadaşlar oyun içinde kaplan oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama bu tek büyüdüğünüz zaman. Yani bu oyunun amacı büyümek.
Aman okey.
Arkadaşlar Erovni izleyenler biliyorsa
Dur.
<laughs> editleri var ama siz yapmışsınız editleri. Editi niye götürmüş siker var mı diye yaptınız. Neyse çık oyundan da. Tamam.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Ne yapıyorsun? Oha, adamı Ferrari oldu. Arkadaşlar bakın burada um, arabamız var. Karnavala gidelim. Hayır. Arkadaşlar eğlence yerine gidiyoruz. Bilgisayarındaki yardım üstü açık araba çalıyor. Karnavala gidiyoruz. Bu arada son yirmi paramız var. Yani adamın daha iki parası varmış. Hayır, aynadan hapishaneden nasıl kaçılır? Hayır. Adam, ah, oğlum bunu <laughs> ne yapıyorum? Isırlanıyorum hep. Değmemem mi gerek bu aynalara? Oh, yaptım. İyi. İş. Haydi Fidi. Senin kafan.
Oo.
Şu an sevesim geliyor.
Kanka.
Var ya ben bu.
Kanka. Ben kırk para kazanmaya gidiyorum.
kırk mı?
Ha, kırk.
Ha. Ben de eğlence yerindeyim.
Dur lan, birazdan bence geleceğim. kırk param olsun.
Roller coaster'e bineceğim. Roller coaster.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Açıklamada koyacağım.
Kanalımın adı, Kan, kanalımın adını ben direkt söyleyeyim.
Lahmacun otuz bir.
Evet, lahmacun otuz bir zaten bana öyle diyor.
Kuzenimin dediği gibi.
Onun adı
Biz kuzeniz bu arada, bilmeyenler varsa.
evet ama adı adısını sonra söyleyeceğiz, o özel.
Bilmiyorum yani. E, bir tane videoda e, demiştim ama tabii beni izleyenler bilir. Başka hiç kimse bilemez. Çünkü ben onu eskiden söylemiştim. Bayağı eskiydi.
Abone olup şey yapabilirsiniz. Gidebilirsiniz.
Arkadaşlar yorum, yorum atanlara kalp koyuyorum bu arada. Söyleyeyim. Sus lan.
Evet. Arkadaşlar bayağı bir
Arkadaşlar bu arada ses benden çıkıyor.
bayağı bir M S em, oynamıyorduk. Yani video çekmiyorduk.
İkimiz de. Çünkü köydeyiz.
Evet. Video çekmeye başlıyoruz.
Arkadaşlar düzenli video istiyorsanız bir like ya da beş like atabilirsiniz.
Yani biz son öyle istiyoruz. Çünkü biz son em, çok gelişmedik.
Yani düzenli video atmamızı istiyorsanız yaparız bu arada.
Hı.
Yani ama onun için bir like veya beş like gerek. Bu arkadaşlar bu oyunda e, on sekiz yaşından küçükseniz e, biz e, öncekilerden bildiğimiz için size söyleriz bir de. Hatta gösterir miyiz bilmiyorum. Onu kuzenime bağlı çünkü kuzenimin kanalında çekiyoruz.
Arkadaşlar em, devam yapıyoruz. Az önce durdurduk. Em,
Bir şey oldu. Evet. Kanka tek sesi kapatsaydım bir şey olmazdı.
Neyse bir şey olmaz. Kankamın arabasına bakın. Kanka istersen drone'la git.
Yok dur. Bir şey yapacağım.
İnşallah bana çarpmazsın.
Umurumda değil. Hadi gel, gel kanka.
Kanka ben eğlendim yeter. Ben yorgunum.
Tamam. Aynı bahçesi.
Arkadaşlar bu arada em, altta görevler yazıyor.
Aman ki. Köpek bana şey atıyor. Hmm. Burada nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum.
Evimiz bura. Burada küçük yapacağımız şeyler var. Böyle basket atıyor, eğlen falan.
Hı.
Dostum ne haber? Neyse.
Kanka senin neden bir paran bir paran gitti?
Bir param.
Hı.
Eğlenecekten sonra paralar da gidiyor.
O zaman bana bir şey olmaz.
Ama bir şey olmaz ya.
Ha, para kazanmak kolay.
Rüya görüyoruz. Ana rüya görüyoruz. Gizli hazine.
Bu nasıl oldu lan?
Oğlum rüyadayım tam. <laughs> Rüya görünüyor yazıyor.
Aa, aa!
Uçuyorum.
Böyle yapsana. Tıkla.
Tamam yapacağım. Oh, oh. Aşağı iniyorum şimdi de. Yukarı aşağı yukarı aşağı.
Aşağı.
Geldik herhalde. Gelmişiz. Nereye getirdin lan sen bizi?
Yine mi siz?
Arkadaşlar geldik buraya. Lan ne yapmam gerek? Aşağıya mı ineceğim? Arkadaşlar geldik.
Oğlum rüyada görebiliyorum seni.
Evet. Öyle.
Öyle.
Hazineyi nasıl kasacağız? Dur ben yine mi uyu uyan uyuyacağım? Öyle mi kasacağız yoksa?
Hı.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar bu arada bu bir tane oyun tabi.
Gerçek hayatta yapmaya çalışıyorum.
Gerçek hayatta motorla zaten böyle uçamazsın.
Hı,
Kediniz de köpeğiniz var, kediniz var, ejderhanız var. Siz daha ne istersiniz? Telefonunuz bile var. Bakın buradan oyun.
Kaplan oyunu.
<laughs> Kaplan oyunu rüyadayken oynasana. Hı.
Oynayamıyorum.
Hayır. Rüyadayken oynayacaksın. Hayır.
Oğlum, dinozorun olduğu yer nere?
Ana saldırabiliyoruz. Meteor atabiliyoruz. Meteorum ben.
Motor mu?
Hayır. Saldır lan sana.
Dinozor nerede? Ben dinozor arıyorum.
Arkada birinin doğum günü mü oluyor ya? Rüyadaki şeyi ilerle mi kasacağım hazineyi?
Rüyada hiçbir şey yok ki. Bununla tek yol yapıyor.
Silahla kasmayı dene. <laughs>
Uyanacağım mı? Uyanacağım mı?
Uyanmadı. Ana uyandın. Neyse git.
Bir gelsene eve.
Geldim evdeyim.
Neredesin? Dur dur.
Uyuyacağım ben. Uyuyamıyorum bile. Oh, uyu. Rüya görmek ister misin? Evet. Rüya gördükten sonra çantamı da yerim. Tek bunlar var. Ana elimizde şey var. Bununla mı yapacağım? Eminim ki silah. Neyse arkadaşlar em, şu an em,
Geller. Kapat bence kaydı.
ay kapatmayacağım.
Oğlum bu büyük anne de büyük anneyi yok et oyundaki <laughs> kuleler değil mi?
<laughs> Arkadaşlar video sona e Ananı ateş ettim, patlatıyorum. Ateş ettim. <laughs> Daha patlatıyor. Hazine buluyorum. Arkadaşlar hazineyi bulduktan sonra video bitiyor. Hazine nerede? Heh, bu da mı?
Hazine buldum. Evet, basarı. Arkadaşlar video bitti. Bu oyunun devamını isterseniz like ve abone olun. Em, bir beş like sonra em, bu videonun videonun silah al eline.
O burada hiçbir şey yok ki. Ee,
Rüyada olman gerek arkadaşlar. Ve görüşürüz. beş like sonra oyunun ikinci bölümü.
dur ne veriyorsun?